Herkese merhaba. Türk Sırları kanalına hoş geldiniz. Tüm detaylar videomuzda. Devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu paylaşmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Ünlü oyuncu Aybüke Yılmaz, İspanya'da verdiği özel röportajda hem hayranlarını hem de medyayı sevindiren bir açıklama yaptı. "Evet, hamileyim" sözleriyle uzun zamandır beklenen haberi duyurdu. Romantik ve sürprizli gecenin açılışını yapan Yılmaz, "Bu haber benim ve eşim için en büyük mutluluk," diyerek heyecanını gizleyemedi. İspanya'nın en popüler şehirlerinden birinde gerçekleşen röportaj, hem atmosferi hem de duygusal tonuyla izleyicileri büyüledi. Şehrin tarihi sokaklarında, batan güneşin yumuşak ışığı altında, keyifli bir ortamda Aybüke Yılmaz kameraya dönerek "Artık 3 kişiyiz," dedi. Bu yankı uyandıran duyuru sosyal medyada hızla yayıldı ve birçok kullanıcı "tebrikler" gibi yorumlarla sevincini dile getirdi. Ve tebrikler. Oyuncunun yüzünde mutluluk ve hafif bir endişe karışımı vardı. Sahne arkasında ailesinin ve yakın arkadaşlarının, özellikle de partneri Emre Özmen'in bu özel gün için hazırlık yaptığı, sürpriz bir kutlama planladığı ve bunun sebebinin İspanya seyahati olduğu söylentileri dolaşıyordu. Bazı arkadaşları hamileliğini özel bir ortamda duyurmak istedi, yorumunu yaparak bu kararın ardındaki romantik ruhu vurguladı. Eğlence dünyasının önde gelen isimleri de Aybüke Yılmaz'a hemen tebrik mesajları gönderdi. Özellikle yakın çevresindeki bazı ünlüler, sosyal medyada "harika haber" diyerek sevinçlerini paylaştı. Sık sık birlikte görülen arkadaşları, "Aybüke için çok mutluyuz, yakında onu kucağımıza alacağız" gibi yorumlarla heyecana heyecan kattı. Elbette bu haberin etrafında başka ilginç detaylar da var. Bebeğin cinsiyeti, beklenen doğum tarihi, hamileliğin seyri ve Aybüke Yılmaz'ın iş planlarını nasıl şekillendireceği en çok konuşulan konular. Söylentilere göre Yılmaz önümüzdeki günlerde bu detayları hayranlarıyla paylaşacak. Ve hatta